Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla oyun oynayacağız. Niye bana ben atlet diyor? O benim kardeşim kardeşim.
Ömer, seni almaya geliyorum. Atımla.
Tamam.
Atla geliyorum. Güzel piyen, güzel kralın geliyor. Güzel kralın geldi.
Sen benim ben senin ağzını kıyayım.
Kıyar mısın? Peki bunu versem kıyar mısın?
Bay bay. Bay bay.
Ya Ömer! Neden hep böyle yapıyorsun?
Ağ atıyorum ben.
Ömer.
Hı.
Oynamıyorum.
Hadi oyna ya.
Aa, atamıyorsun o zaman oyun.
Ya ha ha. Tamam.
Ömer. Aa, atamıyorsun.
Ya ha ha tamam ya.
Ömer. O zaman Spiderman kıyafetini çıkar.
Ya ha ha tamam atamıyorum. Uh-oh.
Ömer, ben o evi istemiyordum.
Ama ben sokak. Ama ben belki sokak bakmak istiyorum.
Bak ben bunu istiyorum. Bu taksi evine. Sebebi ne biliyor musun?
Atamam.
Sebebi ne biliyor musun?
Ne?
Videoyu duydun. Videoyu.
Abi.
Ben Bebek asker büyümüş.
Nereden biliyorsun?
Çünkü benim adım Bebek Asker dedi.
Bebek asker.
Evet.
Asker o. Dalga geçme. Hemen.
Abi sakın evime gelme, ben bir yere girip geliyorum. Evdeyim ama bir yere gidip geliyorum. Sakın gelme. Şöyle. Evet. Şimdi şu kitabı okuyayım bari ya.
Öyle.
Ödevlerimi yapayım.
Söyleyen birini görmedin mi? Görmediysen söyleyeyim. İşte karşında bebek asker.
İşte şuradaki, şuradaki evi temizleyeceğim.
Tamam gidiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Bu yarışmayı ben kazanacağım. Anneciğim babacığım sizi seviyorum. Bay bay.
Evet bakalım. Nasıl devamı?
Tamam, iksiyi bulmam gerek.
Oh my god. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yarışacak.
O karanlık mağaralar. Tamam, şimdi iksiyi bulmaya gidiyorum.
Durun Bay Bay, bir dinleyelim lütfen, haydi söyle. Şimdiden iyi seyirler.
Artık
Hadi evladım hadi başla, defol git şuradan.
Evet, başlıyorum.
aç şu kapıyı.
İngilizce söyleyeceğim.
Abi şu sen kapandı.
My music in the table.
Kapandı.
I am the sahnede. I am the sahnede.
Güvenlik çabuk buraya gel.
Ömer videoyu durdur bir.
Çağırıyor. Gelsenize çabuk, atın şunu sahneden atın.
Şeyi bulmam gerek.
En güzelinden o zaman başka.
Ömer, az önce dibimden bir tane melek geçti.
Şimdi gidebilirim işte eve.
Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan.
Bye.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bravo sana.
Rüzgar.
Ne Rüzgar sen misin? O kadar güzel söyledin ki seni aleyna tilki sandı.
Aferin oğlum sana, aferin, şampiyon olacaksın.
Acaba adı nasıl söyleyecek ya? İnşallah da şampiyon olur. Arkadaşlar sizce kim şampiyon olacak? Yorumlarda yazın. Teşekkür ederim. Ben geçiyorum arkaya. İyi günler.
Gerçekten Rüzgar güzel söyledi.
Evet güzel söyledi gerçekten. Neyse sıradaki gelsin.
Merhabalar, merhabalar, biz geldik.
Merhaba öğretmenim, merhaba biz geldik.
Beni benden alırsan, seni sana bırakmam.
Oğlum dursana, önce bir konuşsaydın. Neyse başla hadi başla.
Evet, mağaradan suyumu aldım geldim.
Lan dursana, ben ne zaman söyleyeceğim?
Ya su abimin bir evine gideyim ya. Bir ziyarete gideyim. Alo abi.
Biraz da ben söyleyeyim, sus lan.
Alo.
Alo.
Neredesin abi?
Durmayacağım, bana ne, ben burada
Senin evine gidiyorum.
Ha, ben de sizin eve gidiyordum.
kafasını kıracağım, gel buraya.
Ev, evde misin?
Ben tam geldim senin evine.
Yarışmacı gelsin çabuk ve rapçi Arda.
Tamam, ben evimdeyim. Ya gözümü attın.
Yürü bakalım.
Abla, Esma gelmiş elini
Olsun bizi adamı.
Kanka.
Baba çal,
Ya defol git. Telefona geldik.
gözümün içine attı bir de. Gel abi gel gel.
Tamam geldim an be an. Sizin sevgiliye tamam.
Gel vurabilirsin.
Tamam tamam. Bravo, mükemmel.
Uyuyabilir miyim?
Tebrikler abicim, tebrikler.
Hı hı. İzin veriyorum.
Arda'nın performansını beğendiniz mi?
İzin veriyorum.
Evet, çok güzeldi gerçekten.
O kadar.
Oh Arda.
Beğenenler alkış yapıyor o zaman elleri göreyim.
Oo. Ne tokat atıyorsun lan?
Yarışmacılar sahneye gelsin çabuk.
Ta. Po. Po.
Tüm yarışmacılar çıktı mı, burada mı? Tamam, bekleyin burada, oylama yapacağız şimdi.
Ellerini sıktım sıktım.
Arda çok güzel söyledi. Kesin o kazanacak. Acun ben yarışmayı kaybedersem beni Survivor'a
Duyacak da az kalsın.
<laughs> Ağlıyor mu?
götürecek. Survivor'a götürse geldiğini yersin lan orada.
Yo.
Acun bu
Sen oturabilirsin ya. Sağ kata gelme.
Her şeyi yapma.
Ha.
Twinkie, ben seni
Oturabilirsin, otur otur sen. Ömer yerinde durursan her şeyi yapma. <laughs> Yalnız verdim. Ee. E silah!
uzaya gönderebilirim.
Uzayda ne yapacak ki?
Arda helal olsun lan, güzel söyledin.
Ömer.
Sağ ol kanka, sen de güzel söyledin.
İyi çık elini.
Bebek göster, bebek asker hepsi güzel söyledi.
Çık. Git.
Bana ne? Bana hiç şarkı söylettirmedin, ben de dövdüm seni.
Evet çocuklar, aramızda konuştuk, değerlendirdik. Yarışmamızın sonunda güzel şarkı söyleyen Tinky Winky defol.
Hayır, hayır olamaz. Maalesef bu şekilde.
Ben bu yazıda yedim. Bu da oldu.
Neden diğer elenen aday?
Hepsiz konuşuyor, ben söylemek istiyorum. Diğer elenen aday Bebek Tepegöz ve Godzilla.
Ulan ya bu ne bu ne ya? Ben önceden söylüyordum ya bu buldum şeyi.
Godzilla evladım, sakın üzülme. Yarışmadan elenmiş olabilirsin ama ben senin derslerine yüz vereceğim.
Teşekkür ederim öğretmenim, artık üzülme.
Arkadaşlar, arkadaşlar video bitti. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ömer! Hayır hayır.
Sizi çok seviyorum. Ve bye.
Ya neden gösterdin? Neden? Sil bu videoyu. Sil. Sil.
Hemen tam yapacağım.
Evet, neden gösterdin?
Sadece az kaldı sadece.
Neden gösterdin?